Arkadaşlar merhabalar. Bugün A B D Keeneland yarışları var. Biraz değişiklik yapıp bir tablo çalışması yaptım buraya da. Akşam kendim de oynayacağım. Yani sizlere de paylaşmak istedim ama her zaman olmuyor. Vaktim olmuyor açıkçası bu A B D yarışlarını. Eskiden her gün yapıyorduk çalışmasını. Pandemi zamanları falan ama şimdi bizim yerli yarışlarımız fazlasıyla yetiyor. Yani vakti dolduruyor yani. Umarım faydası olur. Bana da olur, sizlere de olur bu tablonun. Birinci koşuyla da başlayalım. İsteyen arkadaşlarımız da oluyordu. Arada böyle paylaşım yapmayı da planlıyorum kendi adıma. Birinci koşusu Maiden. Bizdeki Maiden mantığının aynısıdır. dokuz, dört, altı, bir diye gider sıralama. Grubun handikap bakımından kaliteli atları dokuz altı. Biraz kazanç sağlamış dönen atı da dört. A G F doğru. dokuz sürprizi altı yapar burada. dokuz altı, dört, bir ve diğerleri olarak sıralanır. Bir de yeni koşan atlardan genelde sürpriz yarışlar gelir. İkinci koşu şart dişi. İki yaşlı İngilizlerin şart dişi yarışında grubun gene kaliteli atları söz sahibi olurlar ki bunlardan ikisinden biri kazanır. Hani altı, on, on altı. Daha yakını grubun kaliteli atı daha doğrusu Altınoğlu Safkan'ın yarışı kazanması ve tek olması gerekiyor. altı eksik koşar yarıştan çıkarsa on. Diğer atlardan A G F takip ediniz. Tuttuğunuz at derim her zaman için. Ben de tabloda çıkan bu iki at. Ve altı tek olurluğu yüksek. Üçüncü koşu şartlı mücadele. Burada da iki safkanı direkt ön plana çıkaracağım. dokuz bu şart mü- mücadelede. Son yarışını kazanan dokuz. Kazanç atı. beş grubun kaliteli atı. Üçüncülük yeterli olabilir son üçüncülüğü. dokuz beş birinin kazanması normal sonuç bana göre. sekiz grupta kaliteli ama yarışları iyi olmayan bir safkan. üç gene grubun kaliteli atı. Sürprizini üç yapacaktır. Çok at yazıyorsanız ya da ganyanlı at derseniz burada üçü öneririm. Kalan gruptan A G F takip edebilirsiniz. Dördüncü koşu altılı başlangıcı. Şart üç yukarı İngilizler. A G F Irad Ortiz. Genelde Irad Ortiz bu tip A G F'leri atı kazanırdayken getirmez. Geçmişten çok tecrübem var. Bu arkadaş Ahmet Çelik'tir. <laughs> Buranın Ahmet Çelik'i. beş kazanırsa bizde olsun yazalım. Normalde at kazanır da bakın. Göstereyim. Bunlar bilerek yapıyorlar. Kayba gidiyorlar. Buraya at yazmanızı tavsiye ederim. on iki, dokuz gibi atlar sürpriz kaldılar. Ben de güzel çıktılar. yedi, üç, altı, bir gibi atları önceliğe alınız. Sürpriz atları on iki, dokuz ve yedi nolu safkanlar. Grubun bunlar kaliteli sürpriz potansiyeli safkanlarıdır. Tabi kalan gruptan tuttuğunuz varsa tabloda bunlar ortaya çıkıyor.
Beşinci koşu şart dişi iki nolu safkan yüksek A G F. Çok yüksek A G F. Çünkü yanında bir dört var. dört buranın A G F'si olması gerekir iken ikinin bu kadar çıkması tabii şaşırtıcı benim için. Gene de A G F'dir, bir şey demem. ikiyi tek atacak arkadaşlarımıza. A G F'yi yıkalım, sürpriz olsun, ikili alalım, yanına bir at yazalım diyen arkadaşlara dördü öneririm. Bir de ara var. O yüzden bırak, e, direkt söylemeyeceğim üç nolu safkanı. dört. Burayı kazanacak at dört yani normalde. iki dört dört iki önerim bu. Tek atacak arkadaşlara dediğim gibi saygım vardır A G F'ye. Bir şey diyemem. Altıncı koşu şart dişi. iki yaşlı İngilizlerde altı nolu safkan. Dettori karşıma geliyor da bu. Bilmiyorum. E, akrabası mı oğlum bilmiyorum artık. Altı nolu safkan. Bu grubu geride bırakır, tek olur kazanır. Normali bu. altı. Risk edilip tek kullanılabilir. Hem grubun tecrübeli ve kaliteli safkan olması bu atı birinciliğe direkt olarak ortak yapar. dört buranın bomba atıdır, sürprizidir, on değil. Bakın dört daha mantıklıdır her zaman için. üç, on beş, on bir, iki diye gider sıralaması şart dişi yarışının. Yarış şartı dişilere ait olduğu için de sürpriz potansiyelini her zaman barındırır. Olması gereken altı, yarışın bombası dört. Bu koşuyu güzel koşar. Bu tip atlar, dört gibi atlar ya da on bir gibi atlar. Yedinci koşu tekrar meydanı geldi. Bu meydanlardan biri patlar arkadaşlar. Çok ciddi patlar hem de. on üç on altı bunlar büyük bir ihtimal yedek kayıtlardır. Çıkacaklardır yarışlardan, bu yarıştan. Kalırlarsa mutlaka yazın on üç on altı. Buranın yüksek handikaplı kaliteli atları. E şimdi iki A G F çıkıyor haliyle. E, tecrübeli safkan ama çok öyle kaliteli değil ki. O yüzden aşağılardan sürpriz gelir. Her ne kadar ben A G F'leri önersem de dört yedi, dört öncelikle mutlaka yazınız. beş gibi, on bir gibi, on dört gibi jokey'inden varsa kendi bilgilerinizden at ilave edebilirsiniz. Hani ikiye kalmayın burada. ikiyi tek kullanmayın. Öyle kolay değil işi. Her türlü sonuç beklenebilir. Normalde on üç on altı biri kalsa bu iki attan biri ikilide kalır. on üç on altı. Yarıştan çıkmazlarsa en, en kötü ikilide kalırlar. Maiden'a veda etmiyorlar ne yazık ki. Bizdeki mantığın aynısı vallahi Amerikalılarda da var. At çıkartmıyorlar Maiden'dan. sekizinci koşu açık yarış.
Burada Ortiz atını bulmuştu. Açık yarışlarda Ahmet Çelik'i her zaman ön plana tutun. Her zaman söylerim bunu. Burada Murat Ortiz'i. yedi nolu safkan. Grubun en kaliteli atı. Mecburen bende favori çıkar bu at. üç ve on bir. Bunlar A G F'dir. Açık yarışlarda favori gelir ama üç on biri yedi geçebilir. Hatta on da sürpriz yaparak, koşunun sürprizini yaparak üç ve on biri geride bırakabilir. Favorim yedi. Hani tek olur demek kolay değil ama yedi buranın gerçek anlamda direkt favorisi ve teki olacak atı. dokuzuncu ve son koşu. Burada da maiden dişisi yine devam ediyor. Satış maiden dişi. dört yaşında iki safkan var. Bunların içerisinde yine Irat Ortiz. Lütfederse arkadaşımız on üç numaralı safkan yarıştan çıkmazsa, yedek kayıt değilse burayı on üç kazanır. Yarıştan çıkarsa üç kazanır. İkisi de maiden çıkmazsa sürprize açık bir yarış haline gelir. Hani bu yedi altı yine grubun kaliteli atları ama A G F takip edebilirsiniz. Sürpriz taraması yapabilirsiniz. Çok at yazıyorsanız bu grubu. Bunlar at olmuşlar, hala maiden dolaşıyorlar. on üç üç. Biri kazanması gerekir. Normali budur. Keeneland bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de beğenilerinizi esirge, esirgemeyiniz. Bu ekstra bir program oldu. Ekstra bir yayın oldu. Uzun aradan sonra bir Amerikan program tablosunu yapmış oldum. Hem ben de kendimi bir görmüş olacağım tekrar Amerikan yarışlarında. İleriki günlerde bakalım, nasip diyeyim, söz vermesem de çalışma yapma ihtimalim var. Tekrar görüşene kadar şansınız, bahtınız açık olsun. Hoşça kalın.